Ne. Bu virüse bir tane çare bulunması gerekiyor. G. Soğukluğa karşı ölmüyorlar. Sıcağa karşı, huya karşı boğulmuyorlar. Asite karşı hiç bir olmuyorlar. Anlamamışım ben. Bu nedir beklek? Hepimiz yok olacağız. İşkence görün PI'nin dokurdikleri. Çünkü siz benim kadar gördüğüm en büyük PI'nin dokurdiklerisiniz. Ne kadar çok araştırma yapacağım. Nom nom nom. Şimdi tam olarak bunun hakkında bir şey yapamaz mıyız yani? Ne yapabiliriz ki? Herkes ilk öncelikle maske taksın. Maske taksak ne olacak? Lan maf olacaksın. Tak. Aynen. Haklı, tak. Siz bizi uyduruyorsunuz. O hastaların ben çözüm yolunu bileyim. Bu bir virüs veya başka bir şey değil. Zaten çözemiyorsunuz. Biraz hatta şifası da yok ama biz bunun tedavisini biliyoruz. Kes sesini. Burada benim tecrübem daha da çoktur PA Demir. Hele ki sen PA'nin dogurdigi. Ya yine. Nasıl biliyorsanız öklek edin. Ama ondan sonrasında onlar ölürse kefareti sizdedir. Üst kata çıkalım. Ben de geleceğim. Tehlikeli olabilir. Bir şey olmaz. Ben de o zaman Huggy Wuggy'nin yanına gidelim. Gel ödük. Olur. Püsü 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 püsü. Nasıl biliyorsan öyle ol. Kesesen hele sesini. Sağ az. Neymiş? Virüs değilmiş. O zaman bu robotları niçin yaptık? Niçin yaptık? O virüs yayılmasın diye doktorları insan olarak seçmek diye. Huggy Wuggy. Ne buldun? Bir tedavi yolu biliyorum. Ne? Vay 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 vay. Bayım lütfen maskenizi takın. Ne alacak lan maskemi taksam? İyileşeceğim mi sanki? <coughs> Ama bayım bunun bile olması gerekiyor. Hele kapıya sen lanet çeneni. Nefes alamıyorum. Mahvolacağım. Gel. Doktor bey bu nasıl geçecek bir saniye. Lütfen şunu alın ilk öncelikle. Alo buyurun. Nordic Kompleks merkezi. Sabe. Aa, merhaba. Hastalar şu tarafta. Ok. Helikopterci abi. Bir ihbar geldi. Yine ne var ya? Bıktın mı? He. Git haydan çabuk ol. Lanet olsun, lanet. Lanet olsun. Lanet olsun.
Yürüyün. Kudo. Ne? Herkes için bir tane maske bul. Hemen. Bir maske takmalısınız. Sanki geçecek maske takınca. Ama belirtisi olmayacaktır. Ve yayılmasın. Benim de maske takmam gerek. Bu gerçekten çok tehlikeli. Birazcık maske alalım. Beyim, lütfen maske takmanız gerekiyor beyim. Ben maske falan istemiyorum. O zaman beyim şey yapalım. Size renkli maske vereyim. Bayım lütfen gidin. Bin bin sen iyi misin? Kudo ölüyorum Kudo. Al bunu iç Kudo ne ya? Herkesin durumu çok kötü. Ne yapacağız? Bayım alın maske takın, daha ölüyorum. Alın o zaman size renkli maske yapayım yani. Ben daha ne yapabilirim mesela, bu olmaz. Bu olmaz. Kudo gelsene bir saniye, geliyorum. Alın şunu bayım lütfen, zorunlu artık, zorunlu yani, zorunlu adı üstünde. Ne oldu? Çabuk şu hastayı al lan, ölüyor. Sana virüs mü geçecek bu kadar acele ediyorsun ya? Hadi hadi hadi. Abi iyi misin? Abi. Abi şu lanet olası salgına ben de girdim abi, bu ne? Hepimiz yok mu olacağız? Abi bir şey olmayacak. Merak etmeyin sen. Sana hemen şuradan bir tane maske takalım. Ben maske istemiyorum. Neden? Çünkü nefes alamıyorum. Bak abi sen şunu al. Ben sana daha güzel bir tane açık maske bulurum. Abi bak yayılması engelleniyor. Abi ölüyorum abi. Şuradan bir X-ray taraması yapalım sana. Ha, ama ayakta duracak halim yok. 2 dakika daha bekle. Koruma kıyafetleri giyelim. Maskem var ama dezenfektanın yok. Sana onu da yapacağız. Şu eldiveni tekrardan giyeyim. Köpeş. Kaskını tak. Hemen. Pam sen de tehlikelidir. Hemen. Hon, hi, han, hoy, hi, hon, hi, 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 hon, hay, hu, hi, hi, hu, hu, hay. Burada kendilerine göre var. Hemen bir yükü alalım. Olur.
Çok tehlikeli bir hastalık bu. Bunun ne olduğunu bir hasta üzerinde alt katta deney yapacağız. Emin misin? Olur. Aynen. Eminim tabii ki. Bayım, sizin pek fazla da hastalığınız yok gibi. Benim de var. Şu lanet olası virüs var ya, bana bulaştı. Bir saniye, bir saniye. Üzerimi lütfen öksürmeyin. Ama ölüyorum. Tamam abi. Sakin olun. Şimdi sizin üzerinde bir tane deney yapacağız. Çünkü bu virüsün ne olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor ki ona göre bir tane tedavi yapalım. Nasıl olacak? Alt katı bizle gelin lütfen. Canım acımayacak değil mi? Emin olun ki hiçbir şey olmayacaktır. Şöyle geçelim. Biz bu hastanın üzerinde deney yapacağız. Kuda, burası sende. Dikkatli ol. Olur. Bayım siz de şöyle tek geçin abim. Şöyle oturun. Daha fazla hasta var mı? Hi hay ho hi. Psı psı psı. Şöyle. Abi oturacak halim yok. Yine ne var? Bak Demir, sen bir şey anlamıyorsun. Bir şey anlamıyormuşum. Bak hastalığı görsen sen de anlarsın. <coughs> Abi iyi misin abi? Maske takmasan bu olur. Abi bana yardım edin. Lanet olun. Köpek çabuk onu götür. Hi, hi. Abi, abi ne oldu bana? Abi iyi olacaksın. Ne oluyor ya? Çabuk bir tane maske getir. Lan lan. Demir. Hay ben işim var ya. Hani lan şey olmuyordu? Abi ne oldu bana? Bu bir virüs değil. Daha ne olabilir? Az önce senin yanına bir tane hastalığı getirdik. Sen de bir şey takmadığından girdim. Bu virüs de bakteri değil ne olabilir? Bu sadece küçük bir salgın değil. Ciddiye almamız gerekiyor. Her şey gibi. Tedavisini bulacağız. Bu da burada kal. Hoy. Doktora gibi. Haydan gidelim. Bu arada siz bir şey giymiyorsunuz, biz de. Üst kata gideceğiz. Ondan sonrasında bu hastalığın çözümünü öğreneceğiz. Tabletten birazcık araştırmalar yapıyorum. Gel. Sen de bir tane bir şey giymelisin. Hon, hay, hi, hon, hi, hon, hi, hi. Gidelim. Hon, hı, hın, hi, hon, hi, hin, hon, hi, hon, hi. Oy. Biz üst kata gidip birazcık eşya alacağız acaba ile. Hemen geçin.
Hagi bagi, hagi bagi, hagi bagi, çok büyük bir şey var. Çabuk benimle gelin. Ödük sen kal. Senin üzerinde bir şey yok. Ne ne? Ne var ne var? Şu hale bakmalısın. Lan. Abi ben böyle işim var ya. Allah kahretsin, Allah kahretsin. Ne yapacağız? Hemen acil işlemlere başlayacağız. Ödük çok kötü bir durum var. Herkesin maske takması gerekiyor. Bu artık gerçek bir zorunlu bir şey. 1000 tane hasta geldi. Bırak. Doktor sen şu telefonu bırak ya. Gel Ödük çabuk şunu giyelim. Şu aşçı kıyafetlerimi bırak. Uzak durun benden. Uzak durun. Sen ya. Al şu maskeyi. Kaydı başlatıyoruz. Bunu tüm Amma ülkesi deney savcılıklarına versus diğer tüm kimyaya göstereceğiz. Versus tıbba. Hay, hey, hay, hay. Kudo tek başına buradaki hastalıklarla ilgilenemez. Kudo, sen yanına bir tane yardımcı getireceğiz. Birkaç tane robot. Çabuk bunu herkes söylemeliyiz. Beyler çok kötü bir şey var. Üst katta ordu var, ordu. Helikopterler var ya Adem. Bizim abi 20 tane kişi getirmiş, orada çıldırıyor. Bir sürü kişi şu an çatıda. Ve daha çok da virüs birbirlerine yayılıyor. Oraya yaklaşmak bile tehlikeli. Anladım. Ve Kudo'nun yanına birkaç kişi de gitmeli. Ve Kudo'yu buraya alıp Pand'ı götürelim. Peki ya deneyi kim yapacak? Ben yaparım. Olur. Pand, senin çabuk Kudo'ya yardıma gitmen gerekiyor. Bir sürü kişi var. Duydum sizi, anladım. Hemen gidiyorum. Hay, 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 hu, hay. Şöklek gelesiniz. Abi bizi iyileştirin abi. Beyler geçin, beyler geçin. Hay yine ne var ya? Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay ben bir tane koruma hapı içtim. Vay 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 vay. Bekle şöklek geçin, bekle şöklek geçin. Beyler herkes birbirlerinden uzak dursun. Herkes dezenfektan edin ya, dezenfektanının ben senin var ya. Evet, abi bir kişi daha geldi ama ya. Hemen bir kişim var ya. Gitmiyorum lan artık bir yere. Öleceğim lan burada. Abi sen de gel şurayı temizle ya. Benim adım Goning Po. Versus bana virüs asla geçmez. Ben virüssüzüm. <laughs> Hı, hı. Durun benden uzak durun. Doktor bey yardım, doktor bey, doktor bey yardım edin, doktor bey lütfen. Lütfen bizi tedavi edin doktor bey. Bir sen şöklek geçin ilk önce. Doktor bey Allah rızası için doktor bey, doktor bey. Şimdi ilk öncelikle herkes maske taksın. Ne maskesi? Bu ne salgınıdır? Bu bir virüs. Bir veba.
Ve çok kötü bir veba. Doktor bey, lütfen bize yardım edin. Bir çare bulun. G H H G H H G H H H. İlk öncelikle nasıl yapsak? Bilin bakayım. G G. Sen o hastanedeki gıcık eleman değil misin? Kes sesini. Hay abi, ben sizin var ya ne yaşayıp da buraya geliyorsunuz ya. Şimdi ilk öncelikle Hagi Vagi işimiz zor ama pantların da işi zor. Abi gel bakalım. Bismillah. Acımayacak değil mi? Hiçbir şey olmayacak. Öncelikle şöklek gel. Sakin ol. Kanı al. Acıyor. Bölge tıp sağlıcı. Konikistan Devlet Hastanesi'ndeki virüsü test aşamasına giriyoruz. Bakalım ne olacak. Ben Doktor Ödük Belirtiler bekle. Kanında antibiotikler var. Versus kisting koriştanklar var. ZZ ilişi 15'e 49. 49'a 25. Virüs font. Kanına girmiş. Yani bu virüs kana giriyor. Peki ya ana teması ne? Korkarım ki. Hava ve iç belirtiler. Ve geri kalan her şey. İşimiz çok zor. Ya bunun tedavisini bulacağız. Ya insanlık olarak. <clears throat> Ve robotsal olarak. <clears throat> Ve köpeksel olarak. Tüm ırk için yok olacağız. Ne? Bu o kadar mı güçlü? Ben en başta bunu ciddiye almıştım. İlk vakada. Düşün. Tontik. Ödük. Köpüş. He? Bu doğru efendim. Galiba bir şeyler buldum. Kandan geliyor. Bu doğru. Ne demek istiyorsunuz siz? Ben öleceğim mi? Öldürücüyü var mı? Öldürmekten de beter eder ama. Öldürür de. Ne? Size lütfen maske takın. Eldiven değil bayım, maske. Ben şimdi maske nereden bulayım ya?
Ben bir şey buldum bayım. Ne? Böyle bir şey. İçine kistomorfinlerin hepsini 8 gramaj koydun. Azmadın değil mi? Azmakların hepsini zaten kanına koydum. Versus B12 vitaminlerinden de 300 bileşen koydum. Peki ya sonuç ne? İyileştirme faktörü ortaya çıkabilir. Bu bileşenlerin hepsini birleştirdim. Şöyle ki şu huya %15'lik asidi koydum. Versus hepsi beraber zaten bize giriyordu. Virüsün ana teması zaten kandı. Ve havadan bulaşıyordu. Bu yüzden de ikisini birleştirdim. Ve bunların asitte yandığını gördüm. Buna da birazcık asit koyunca tabi tadı kötü olsa da kopyalama işleri de beraber olmuştu. Yani bunların virüsün böyle büyüme sebebi böyleymiş. Atıyorum bir tane attım. Midenin içinde versus kanın içinde durdu. Kanın içinde gördüğünüz gibi iki tane oldu. Bunlardan bir sürü vardır. Ve bu tekrar da tekrar sürer. Peki ya bunu neyle vereceğiz? Bunu direkt benim robot verecek. Koniko. Hon, hay, hon, hi, fa, ha, hay, hu, hon, hi, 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 hi. Biraz zaman geçtikten sonra öldürücü tesir gösterecektir. Ama bunun da tefsiri 1 dakika veya 3 dakikadan fazla değildir. Al. Kandan koyacağız. Hazır olun beyim, hazır olun. Bismillah. Geç aç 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 aç. Faydan olsun. Bu olacak. Versus artık maşımız olmayacak. Tek bir iyilik bile olmayacak. Alın bayım. Hemen getiriyorum. Ne oldu? Lütfen yürüyün. Sonuç.
Olmadı. Evet, çünkü bir şey kaçırmıştık. Neyi? Hap versiyonu. Sıvıdan sıvıya geçişte yapsaydık bu daha da büyük bir sebep olabilirdi Doktor Zom. Nasıl Doktor Huggy Wuggy? Şöyle ki eğer kandan versek bu eğer girerse zaten kendisi sıvı olduğundan bunun işe yarama olasılığı %25 altındadır. Peki ne yapacağız? Hap olarak ve ağız yolundan vereceğiz. Ki aynı aside girdiği gibi. Bunun tam tersi olarak düşünün. 2'ye 2 çoğalmak yerine asidin içinde 2'ye 2 azalacaktır. Yani bunu aside attığımızda burada çoğalacaksa böyle iki taneyken bunlar onu koyduğumuzda böylelik olacak. Azalacak. Ve sonra yine azalacak ve boşalacak. Peki bunu ne yapacağız? Çok geç olmadan bu işi geliştirmeliyiz. Bunda ana formülü üst katta. O zaman şöyle yapalım. Üst kattaki hastaları bu tarafa koyalım alt kata. Alt kattaki eşyalarla biz doktorlar olarak üst kata yerleşelim. Hem gizli gizli girenlerin için de daha kolay bir iş olabilir ve helikopterlik de bir şey kalmaz. Kabul. Tamam. Bayım teşekkür ederiz. Ne olacak şimdi? Daha önemli bir şey yapacağız. Herkes üst kata. Hol. Hay. Hay. Hi ho ho hi. Hoy. Anladın mı Pant? Yani alt kata biz üst kata. Aynen. Herkes koymaya dikkat et. Abi sen uzak dur. Herkes geçsin lütfen. Şöyle herkes duyduğu gibi. Abi ben böyle işim var ya ben. Tabi tabi abi. Kesinlikle biz kesinlikle virüsteyizdir. Bakın lütfen hastalığınıza dikkat edin. Kötü bir şey çıktı. Ne oluyor? Çok kötü bir şey var. Pant çabuk gel. Ne oldu? Hasta ölüyor. Ne? Hangisi? Bayım iyi misiniz mi? Artık zaten sonum gelmişti. Bayım. Eşhedü enna. Olamaz. Bir hasta kaybettik. İşimizi çabuk tutmalıyız. Bu gerçekten çok ciddi bir durum. Çok haklısın. Robotlar aşağıda baksınlar. Herkes dip dibe olmak birazcık kötü olacak ama buna mecbursunuz beyler. Hemen. Herkes gitsin. Çabuk alt katı inin. Vay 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 vay. Kendim var. Girdi ben haydan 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 siz şöklek sen şöklek sen bakayım aynen aynen. Şöklek yapayım siz beklek geçin ben şöklek ay ben böyle işim var. Siz şöklek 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 siz şöklek. Haydan haydan hay ben beklek işim var ya.
Gel, gel. Kaçın kaçın kaçın. Ben bu hastalığın çözümünü biliyorum. Maskeden geliyor. Siz ne demek istiyorsunuz? Bayım maske korur. Maskeden geliyor. Ne? Aynen. Sen bir kez sen doktor bile <laughs> değilsin. Ben mi? Gel. Gel yürü git lan sahtekar. Kendin maske takıyorsun lan. Siz takmayın ben takayım. Neden? Bana hastalık geçsin. Seni pis düzenbaz. Hepimiz hasta, sen iyileşecek mi? Kesilsin hele. Pis. Ha. Lütfen herkes sakin olun. İlk ben gireyim. Daha işler varsa üst kattaki işlem yapılmadı. Ne olacak ki? İlk öncelikle üst kattaki evet anlatamam. Üst kattaki bir tane hap var. Onu geliştirip onu çözdükten sonrasında buraya gelecek teker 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 hepimizi alacağım. Öleceğiz çok kalırsak. Bu doğru ama ve lakin yapacağımız şu andaki hiçbir şey yok. Maske ister misiniz? Doktor bey sizin de gitmeniz gerekiyor. Tamam niye ben seni sonra ararım. Bir şey var da herhalde. Hemen bir dakikada çözerim. Bir dakika değil çok uzun. Yani bir dakikadan birazcık uzun. Birazcık ama. Geliyorum. Hadi çabuk gidin. Pisi, pisi. Okey beyler. Şimdi ne yapacağız? Pek de fazla bir şey yapacağımız gibi bir şey değil yani. Bu bayağı kötü olabilir. Ne gibi bir kötü? Onu ben de bilmiyorum. Tık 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 lan kapıyı açın. Sonunda be. Heh. Lan abi gitsene. Benim bir işim daha var galiba. Her neyse. Alo. Şöyle tek bir düşünelim. Profiktikler varsa ve bunların hepsi bir çözümse ne ismini virüs koruyucu diye bir ilaç yapmayalım. Ha? Virüs yayılıyor mu? Virüs mü? Soru işareti, soru işareti. Geç var. Antibiyotikler her şey bir şakaydı. Ters köşe olduk. Aslında çok basit bir yönü vardı. Küçük minik konik kost hapları. Bunları bularak ne kadar o kadardı ki beyinler varsa herkesi iyileştirerek. Aha. Bunu yapabiliriz. Ne? Bunların içine. Ne? Bunların içine ben Dios'un tozunu koyacağım. Bu çok mantıklı. Ama onu ilk öncelikle kurutmalıyız. Alt katta ne kadar varsa getirin. 2 saat sonra. Alın. Bir tane hasta getirin. Çabuk. Sen emin misin? Çabuk.
Mına mına abi. Mına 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 mına. Ne var lan? Hiç mi özel yok? İyi misiniz? İyi değilim lan, hastayım ben. Bir gelsenize. Şimdi görmüş olduğunuz gibi birazdan ne olacağını şok olacaksınız. Doktor Huggy Wuggy ile Doktor Pand'ın yaptığı bu deneyi deniyoruz. Doktor Huggy Wuggy. Pand yapalım mı? Olur. Bismillah. Haydan. Und. Ah. Huh. Ne? Türk gibiyim. Ne? Nasıl yani? Türk gibiyim işte. Demek ki bu kadar basit yanı varmış. Oh, ben eve gidiyorum baylar. Görüşürüz. Ha, burada buradaydım. Neyse, benim tuvalette işim var. Görüşürüz. İ, i, i. Ne yani, oldu mu şimdi? O. Beyler. Beyler, kötü bir durum var. Hayda, bir mutlu olamadık ya. Bir kişi vefat etti. Ne? Adım bırak. Huggy Wuggy daha çok üret. Üretebildiğin kadar. 30 bin tane üret. Tanesini bu kadar zor yaptı. Orası katta da 1000 tane kişi var. Bu birazcık zor olacak. Ama Amerikalı olmayacağız. Biz kazanacağız.